Aatrox oynamıyorsun benim için, A oynar mısın? A mı? Bir benim bir O P G G'ye bir gireyim bakayım ya. Bu sezon kastığımız en yüksek puan neymiş? Ya da ona buradan bakılmıyordu ya. Tier graph mıydı? Nasıl bakıyorduk ya? Tier graph diye bir şey var mıydı? Ben götümden mi uydurdum şey? Tier graph lol. Buraya biz Panky yazsak. Knap youth. Heh. Nasıl mesela bakacağız? Velvet. Nereden bakıyorduk oğlum? Sports mu? Overview. All. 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 Şu arada biz şu an dokuz Ekim. Biz on Ekim'de kaç puan olmuşuz? Daha tam güncellenmemiş. Ha bak ne diyor? Buralar Jan yirmi üç, yani şurada bir şey fırlamış. En son Mayıs'ta Mayıs'ta üç yüz elli puan olmuşuz çetim. May Mayıs değil mi? May Mayıs demek mi? May Mayıs demek. Yok abi, Haziran demek. Tamam yani üç, böyle bir iki win daha alırsak Mayıs'ı da şey yapmış olacağız. Yalnız babanın G P'nin win rate'inin yüzde elli sekiz olması interesting. üç yüz elli direncini kırmamız lazım. K D A bayağı leş. <laughs> K D A'dan bok kokusu geliyor. Rumble'ın da yüzde seksen win rate ha. Ama on oyun. Gene iyi. K'Sante'ye bak, yüzde kırk win rate en iyisi. Babanın Gragas beş oyun beş bin. Huge. Aha bak size yayın başından beri dediğim dedim ya size. K'Sante alırlarsa çok özel bir pikim var diye çetim. İşte şimdi geldi. Hatırlıyorsunuz mu beni? Ta yayının başından beri diyorum. <laughs> No Aatrox. Skin yok mu ya? Ananı s*** lan World Breaker Nasus. Neysas. Neysas. Neysas time geldi o zaman arkadaşlar. Bir tane de health alalım babuş. Ne olur ne olmaz. Şöyle on numara. Allah'ını seven Los. Daha deminki Darius ha. Bir Aatrox team vardı ya. Hazır mısınız babanın Nasus'a? Babanın Nasus'a hazır mıyız abi? Bana bunu söyleyin. Biz bu Nasus'a ilk item ne başlayacağız ya moruk? Şimdi Doran Shield. Doran Shield hadi bakalım. Skin de bayağı leşmiş bu arada ya. Allah skin bayağı, keşke skinsiz girseydim dedirtti. Birinci dakika haklı çıkartma abi bizi. üç yüzlük zırh şey yak ya. Ya öyle çok A D bir şey olsa yapayım da onu. Sante'ye değmez. İlk item abi cooldown bot. Yani cooldown botu alacak parayla base atarsak muazzam. Size Nasus'un gücünü göstereceğim arkadaşlar. Son maçı kazandık abi. Abi şunu, o ne oluyor bak. Bunu yapma oğlum. Bana bunu yapma yani oyun. Al oğlum kafana. Farmlayacağız chatim. Full artı full farmdayız şu an.
Tabii farmlayabilirsek. Bekleyeceğiz. Adam da biraz aptala benziyor ya bu arada. Bekleyelim, wave üstümüze gelsin. Boşa harass yemenin bir mantığı yok şu an. Elmas parlar. Hain geldi, tapa baktı benim tipe. Lavuk geri gitti, gördün mü? Gerek var oğlum o adama da. Adama bir W attım. Koyayım. Adam dedi ki bu ne yani? Tamam devam. Biz burada devam abi. Şu büyük minyon ölürse adam bunun X P'sini alamazsa bayağı güzel olacak. Q'mu şeye bekletiyorum büyük minyona. E'ye bu arada iki tane vereceğiz çitim. E'ye iki tane vereceğim. Tırnaklarla ya. İlk item cooldown botu istiyorum. Bilemezler, hayır. Keşke W'yu aç. Aslında normalde W'yu açmayıp direkt iki E verecektim de. Yani Kayn gank attığı için W verdim. Devam farma. İlk item cooldown bota emin adımlarla gidiyoruz ya valla. Çok güzel. Şu an tam istediğim gibi gidiyor ya lane. Valla. O büyük minyonu ama istiyorum ben, biliyor musun? Güzel. Çok iyi. Bir ara base atıp almam lazım. Biraz vurayım ya şu adama. E'ye iki tane vermemizin sebebi lane'i daha rahat oynamamız için çitim. Adama gereğinde hani damage atmak için. Bence bir base atalım diyorum ya. Botumuzu alalım. Aslında durabilebilirim de bilemedim. Tamam ya. Ha, full burada farm. Farklı şampiyon oynamıyorsun diyenlere de hani boydan girdiğim bir Nasus bu arada ha bu. Botu almamızın sebebi abi K'Sante'nin Q'lardan hani rahat kaçmak için çetim. Hiç etliye sütlüye karışmadan farmımızı atacağız. Gördüğünüz gibi bir E, şöyle bir tane de böyle bak. Bu, bu, bu abi model bu. Bak bir tane Q yemedim daha, gördün mü? Bak hop. Gel oğlum vurayım sana şunu, eşşoğlu eşek.
Gene abi böyle çekeceğim wave'i. Saat on ikide. <laughs> Lavuk nasıl göt oldu. Mana şimdi çok E'ye atmamamız lazım çetin. Manamız çünkü kısıtlı gördüğünüz gibi. Adamı da kuleye vurdurtmak istemiyorum. Çünkü dakika beşi geçti. Yani adam artık daha kuleye vurduğu zaman güzel damage atar kuleye. Demolish'le birlikte.
An ally has been slain. Killing spree.
Babacığım. Fena da vurmuyorum bu arada adama ha. Yine ama manayı biraz bitirdik ya. Bir ona bir Q daha vurursam aslında Kayn bence bunu öldürür. Valla W'yu koydum ona da Kayn öldürebilir mi? Öldürdü. Yani çok da iyi olmadı ama çok da kötü olmadı. Yani adam shutdown aldı. K'Sante aldı Allah'tan shutdown'ı. Hiç yoktan Kayn da o shutdown şeyinden kurtuldu. Tamam. Şu an ben K'Sante'ye de hani sıkıntı çıkartırım. Baba sen de hep Nasus oynuyorsun. E ben koyarım oğlum. Ne zaman Nasus oynadığımı gördüm. Bir de main hesapta oynuyorum. Master üç yüz elli puanda Nasus oynuyorum. Hani sen sıkıntıyı düşün. Ben güçlüyüm ya. Bence ben adama Q attığımda falan yorarım bu adamı. Okey. Çok fazla E kullanmak istemiyorum ya. Böyle bak. Ufak ufak böyle vuracağız bu adama çetim. <laughs> Zonk. Eşek seni. Zor kısmı atlattık ya çetim, artık ben de bu lane'de söz sahibiyim bu arada. Şeyim de iyi. Aa, ölmüş olabilirim. Oha. Anasını ikisi gelse belki var ya döveceğim ikisini de. Üçü birazcık abartı oldu ya. Biz de bottan bir şey alamayacağız. Klasik. Adamlar bizi kesecek. Biz hiçbir şey almayacağız. Mid S S vermeyecek. Anla ki. Top safe kal. O sırada top lane. Neyse ki T P'm var ya. Çok da fazla kaybetmedim. Sante kulelerden çok kastı ya.
Kuleden adam iyi gold aldı bu arada. Nemo problemo. Divine Sunderer yapacağım ya çetim. Divine Sunderer Frozen Heart kayabiliriz bu oyun. Klasik build ya. Çıkmıyor mu ya bir şeyler orada? Oo, adam güçlenmiş. Adam harbi güçlenmiş bu arada. Kili de mi daha demin o eşek aldı ya? Ulan herif gözüme güçlü geldi ya. Bana bir şey yapamaz da tabi. Büyük minyonu ama benim her halükarda Q atmam lazım. Ya şu item K'Sante'ye çok iyi oluyor abi ya.
Killing spree.
Biz canı dolduracağız ya.
Team has destroyed a turret.
K'Sante inşallah oralara. S S'i verdim. K'Sante geliyor, dikkat et oğlum. Bir sürü ping attım. Daha nasıl anlaşılabilirim bilemiyorum.
Turret plating will fall.
Ha, bence bana bir şey olmaz gibi düşünüyorum ya. Divine Sunderer'ım keşke bitseydi ya. Of. Base'de bir de Divine Sunderer alsaydım ne tatlı olurdu biliyor musun ya? Abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum. Divine Sunderer bir bitse var ya şu elimdeki sopayı kafasında paramparça edeceğim K'Sante'nin ya. Galacticos'taki Rare Nasus'u yapıyorum size. Hüngür hüngür ağladığım şey ya. Oyun.
Your team has destroyed a turret. Slain an enemy.
Yani ben oturdum diyor şu an fark ettiyseniz. Kim geliyor bize? Kuleyi almayayım mı? Divine Sunderer bitti şekli. Sal be oğlum beni Allah. Şimdi neden? Şu an oturdu oturdu. Ha, hiçbir şey yapamaz bu adam daha bana. Ha, istediği her şey ya. Bir Q atacağım canım full olacak yani. Bramble Vest almamış ya gerizekalı.
Beni götürecek. Salak. Adam maksimumunu yaptı da işte yapacak bir şey yok. Ne diyorsunuz K'Sante'ye karşı yeni pick'ime? Dedim bugün Bivipo'yu izliyordum da onu da gördüm. Ya düşündüm harbi böyle bana da okey geldi ya. Niye olmasın ki K'Sante na? Bir de Nasus hep böyle ufak ufak hep buff ala ala. Hani illa late game olmasına gerek yok. Şu an Ghost'um olduğu sürece ben fight'ta da iş yaparım. Şu halimle. Bu adam ama bana base attırmayacak belli tipinden. Al bu oğlum. Ya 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 ya. Camille'e karşı al bir de. Yok. K'Sante'ye karşı ya. K'Sante'ye karşı çok mantıklı geliyor bir de. Bir de o da Bivipo da diyor. İlk diyor cooldown botu diyor alacaksın. Hep adamın Q'lara diyor dodge, dodge. E, Fleet Footwork'ten movement speed. Şeyden movement speed. E'ye de level üçte iki tane veriyorsun. Bir Q iki E. Oynanıyor yani laning. Yani düşün ben en son Nasus'u ne zaman oynamışımdır? Yine geldim main char'da oynuyorum. T P'm gelmeden ama fight'a gitmek istemiyorum ya. Öldü. Belki ölmez de çok zor. Onun logo trash'i. Bir gözüm de map'te bu arada. Şuraya baksana, beş saniye adama yüzde seksen üç şey atıyorum. Slow atıyorum abi. Ananı. Buna bir W atarsam. Hadi be. Güzel. Son anda dediğim şeyi alayım. Aa öldü. İyi ya, Rakan aldı onun shutdown'unda. N T N T N T. Gayet güzel. Bir anda minyona vurup oradan da şeyi alsam böyle ya, ya da Shyvana'ya Q atsam Divine Sunderer, Fleet Footwork dört yüz H P. Thresh aferin, minyon kes kankam midde. Bye bye. Bir de Gargoyle yapıştırırız ya buraya. Aslında Gargoyle'den önce Hullbreaker'ı mı takılsak ya? Hullbreaker'ı da bildiğiniz gibi çok baba item. Nasus demek movement speed demek abi. Şunu bir de galiba W beş yapınca yüzde doksan beş slow atıyorsun. Ya bildiğin adama beş saniye boyunca stun atıyorsun chatim. Oyun sana öyle bir şey diyor yani. Aslında benim bota gitmem lazımdı ya. Aa büyük minyona Q'yu atmadık ananı.
Ha. Baron. Valla o onu alana kadar ben bu kuleyi omuzlarım moruk. Sana ben onu söyleyeyim. Onu yüzde doksan beş ne abi? Biz bunu da alırız. Bırak o salak takılsın orada, gel gel. Aptal Sante. Darius oynayışı da bok gibiydi çocuğun. Ve abi beş saniyede bir atıyorsun ha bize bu skill'i sen. Nerede oğlum bu adamlar? Baksana abi, attığım W'ya bir daha geldi bir de. Oğlum bu çar var ya gizli O P ya, yemin ediyorum sana. Bak attım. Zaten bu geçene kadar bir daha geliyor moruk. Buraya bak, bak bir daha geldi. beş saniye atıyor, ne üç saniyesi. Ashe Ghost'la üç yüz yürüdü. Vallahi. That was amazing though. Bacağını kırdım bacağını. Level up. Şimdi yemeğim gelmiş mi chatim? Oyun bitti, slow hala devam ediyor.